Yapmıştı. Şimdi Adıyaman'ın Sincik e, ilçesinde bir konuşma yapıyor. Kameralarımızı Adıyaman'a çeviriyoruz sayın seyirciler ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın burada yapacağı konuşmayı canlı olarak ekranlarınıza getireceğiz.
Sevgili Sincikliler, değerli kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Sözlerime başlarken altı Şubat depremlerinde Sincik'te şehit verdiğimiz seksen beş kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bu depremde ilçemizde iki yüz yirmi beş bina yıkıldı. yüz seksen sekiz binanın da acilen yıkılması gerekiyordu. Kaybettiğimiz canları geri getiremeyiz. Ama onun dışındaki tüm kayıpları telafi edecek imkana sahibiz. İnşallah ilçemizdeki hak sahiplerine konutlarını ve köy evlerini en kısa sürede teslim etmeye başlayacağız. Rabbim ülkemizi, milletimizi, şehrimizi her türlü afetten, kazadan, beladan korusun diyorum. Deprem gününden beri buradaki şehirlerimizi yalnız bırakmıyor, her fırsatta geliyoruz. Asrın felaketinin yıl dönümü vesilesiyle Hatay, Gaziantep, Kahramanmaraş, Şanlıurfa'nın ardından Adıyaman'ımızda da vatandaşlarımızla buluştuk. Bu defa programımıza Kahta ve Sincik'i de dahil ettik. Çünkü bizim Sincik'e vefa borcumuz var. Sincik her seçimde rekor oy oranlarıyla bizim yanımızda yer almış bir ilçemizdir. Geçtiğimiz Mayıs ayındaki seçimlerde de yüzde doksan beşi bulan bir oy oranıyla yine yanımızda yer aldınız. Hatırlarsanız iki bin on beş yılında da teşekkür için ilçemize gelmiş sizlerle hasbihal etmiştik. Efendim, Bugün de önce Adıyaman'da deprem konutlarımızın kura çekimi ve anahtar teslimi törenine katıldık. Ardından Adıyaman ilçe adaylarımızın tanıtımı vesilesiyle teşkilatımızla buluştuk. Sincik'ten önce de yine bir sözümüzü yerine getirmek üzere Kahta ilçemizi ziyaret ettik. Şimdi de sizlerle bir aradayız. Hamdolsun Adıyaman'da baştan sona dolu dolu bir gün geçirdik. Tarihin, kültürün, medeniyetin, sanayinin, tarımın hepsinden önemlisi güzel insanların şehri Adıyaman'ı adeta Acıyaman'a çeviren depremin izlerini birer birer siliyoruz. Sadece bununla kalmıyor. Şehrimizin önüne daha güzel, daha müreffeh, daha aydınlık bir geleceğin kapılarını açıyoruz. Kardeşlerim, dünyada altı Şubat depremleri gibi bir felakete maruz kalıp da bu kadar çabuk toparlanabilecek pek az ülke vardır. Tabii bunu söylerken şu gerçeği de unutmuyoruz. Yaşadığımız yıkım ağır, ülkemizin geçtiği yollar çetin, mücadelemiz büyüktür. Bu yolda en büyük gücümüz sizlerle aramızdaki şu gördüğünüz birliktir. Beraberliktir, kardeşliktir. İstiklal şairimiz Akif ne diyor? Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top bile sindiremez. Evet. İşte bugün burada Sincik'te toplu vuran yüreklerin muhabbetine şahit oluyoruz. Sincik'te şu güzel manzaranın tüm Türkiye'ye örnek olacağına inanıyorum. Ekranları başında şu anda bizi izleyen milletime diyorum ki Kahta'ya bakın, Sincik'e bakın. Şu birlik, beraberlik inşallah ülkemizin daim birliği, beraberliği olsun.
Bilhassa da her meseleyi, her hadiseyi, her gelişmeyi milletimizi birbirine düşürmenin, ülkemizi tökezletmenin, devletimizi zayıflatmanın bahanesi haline getirmek isteyenler şu manzaraya baksınlar. Ülkemizin nüfus ve toprak büyüklüğü bakımından en mütevazi ilçelerinden Sincik'in sergilediği haysiyetli duruştan alacakları çok ders var. Kendi ülkesinin felaketinden, kendi milletinin sıkıntılarından medet umacak seviyeye düşenleri üzüntüyle takip ediyoruz. Daha kötüsü, beklediğini bulamayınca dönüp kendi ülkesine ve halkına husumet besleyecek, hakaret edecek, iftira atacak kadar alçalanlar var. Onlara da yazıklar olsun. Deprem gibi ortak bir acı karşısında bile kendi küçük hesaplarından vazgeçemeyenleri maşeri vicdana havale ediyoruz. Biz Türkiye Yüzyılı vizyonumuzla her alanda olduğu gibi mahalli idarelerde de ülkemizi hak ettiği yere çıkarmanın mücadelesini vermeyi sürdürüyoruz. Kimin ne dediğine değil, Adıyaman'ın neye ihtiyacı olduğuna, Sincikli kardeşlerimiz için ne yapabileceğimize bakıyoruz. Tarih boyunca nice toplumların yükselişine, nice medeniyetlerin yayılışına şahitlik eden bu toprakları Allah'ın izniyle ebedi vatanımız olarak tescilledik. Hiç kimsenin bu kutlu ahdi bozmasına izin vermeyiz. Kendimizden öte nesiller boyu bu toprakların havasını soluyacak, suyunu içecek, ekmeğini yiyecek evlatlarımız için bu davayı zaferle taçlandırmaya mecburuz. Kardeşlerim, mesele sen ben meselesi, şu parti bu parti meselesi değildir. Mesele millet olarak inancıyla, kültürüyle, medeniyetiyle, hayalleriyle, hedefleriyle birlikte topyekün başlattığımız şu kıyamı başarıya ulaştırma meselesidir. İşte bunun için ne diyoruz? Türkiye Yüzyılı diyoruz.
İşte bunun için Cumhuriyetimizi ikinci asrında her alanda dünyanın yıldızı haline getirmenin mücadelesini veriyoruz. Sincik'e duyduğumuz derin muhabbetin sebebi de işte bu mücadelede samimiyetle ve bila kaydu şart hep yanımızda yer almasıdır. Rabbim hepinizden razı olsun. Yaşadığınız büyük deprem felaketi sebebiyle bir kez daha sizlere geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Kayıplarımızı rahmetle yad ediyorum. Mehmet Özhaseki oraya gitti. Evet. Neresi? Abdülkadir Bey'i yanıma alayım. Abdülkadir Uraloğlu, Ulaştırma Bakanı. Değerli kardeşlerim, İnlice beldemiz depremden en çok etkilenen yer. Şu anda Çevre Şehircilik Bakanım oraya gitti. Yerinde orayı görerek eksiklerimiz neler, ona süratle müdahale edelim istedi. İkincisi Sincik Malatya Karayolu Sincik Malatya Karayolu projelendirildi. En kısa zamanda inşallah burayı da yapacağız. Bakanım burada, kendisine talimatı verdim. Ayrıca Sincik Kahta arası yol gerçekten çok çok virajlı.
Projesini yaptık efendim.
Bu geldiğimiz yol.
Projesini evet, projesini yaptık. Talimatınızla ihalesini de yapalım. Anlaşıldı.
Tamam.
Tamam.
Evet. Yani uzakta değil. Bakan burada. Hem Sincik Kahta yolu hem de Malatya. İnşallah bunların adımını süratle atıyoruz, atacağız. Beni yalancı çıkarmayın.
Şimdi hazır mısınız? Öyle bir seslenelim ki, evet, buradan bütün çevre duysun. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep beraber otuz bir Mart'ta tüm sandıkları patlatacağız. İnşallah otuz bir Mart gecesi sandıklardan bu müjdeyi bekliyoruz. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür
Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Adıyaman'ı ziyaretini sürdürüyor ve Adıyaman'da farklı noktalarda e, halka hitap etti. Adıyaman'da yaptığı e, konuşmada öncelikle daha önce Adıyaman İl Başkanı'nı e, duyurmuştu AK Parti bildiğiniz gibi. İlçe adaylarını il e, başkanı için başkan adayını duyurmuştu ve ilçe belediye başkan adaylarını da duyurdu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Daha sonra Kahta ilçesinde Kahtalılara seslendi ve şu anda da e, Adıyaman'ın Sincik ilçesinde e, halka seslendi. Yaptığı konuşmayı ekranlarınıza getirdik. Türkiye yüzyılı hedefimize ulaşacağız. Cumhuriyetimizi her alanda yıldız haline getireceğiz dedi. Ve daha önce yaptığı konuşmalarda da e, Adıyaman Altılı Masa denen proje yapının ve Cumhurbaşkanı adaylarının e, yalan siyasetine fırsat vermedi diye konuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Dediğimiz gibi gün içinde Adıyaman İlçe Belediye Başkan adayları tanıtım toplantısına da katılmıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve Sincik ilçesinde de halka Sinciklilere hitap etti. Bundan önce de Kahta ilçesine uğramıştı ve yaptığı konuşmayı canlı olarak ekranlarınıza getirdik.